Garbarius'un yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem, uzun bir aradan sonra beklediğiniz Survival serisi Selim abiyle beraber <laughs> devam ediyor. Abi nasılsın? Hoş geldin.
Hoş bulduk Cem. Bayağıdır videosunu çekemiyorduk bu bölümünü ama artık çekeceğiz değil mi? Senin taşınma olayların vardı Cem ya.
Aynen. Zaten şu an benim arka planım falan farklı abi. Ben şu an İstanbul'dayım. Olayı kurdum, sistemi kurdum. Artık Survival'a devam edeceğiz. Abi arkadaşlar şey yapmış. Biz şimdi dedik ki 500 bölüm çekeceğiz diye 11'de kaldık ama.
Aynen abi. Kesinlikle yani 11'de kaldık ama devam edeceğiz arkadaşlar ya.
Yani.
Arada hani şeyler çıkabilir, hani sıkıntılar olabilir ama yani çekeceğiz abi 500 bölüm.
Ya tabii ki. Ya tamam tamam, bırak konuşma abi. <laughs> Aynen arkadaşlar, devam edeceğiz.
<laughs>
Her türlü devam edecek bu seri. Abi sen görüşmeyeli ne yaptın?
Abi ben ne yapayım ya? Tunç'la yeraltı şehri kuruyoruz falan o aralar.
Ha, siz bir de Survival'a başladınız değil mi?
Aynen abi aynen. Survival'a başladık.
Vay.
Seni istemiyoruz Cem o Survival'a. <laughs> Evet abi.
Öyle mi?
Hop ne oluyor lan?
<laughs> Öyle mi? Gel.
<laughs> Oğlum şşt, çekil şuradan. <laughs>
Bir de o çıktı oradan, dur. Abi şu portalı biz şey yapmıştık. Ben bir kullanayım şunu ya.
Abi sen portalı kullan.
Tamam, yeter bu kadar.
Aslında biz şöyle çevreye çok fazla bakmadık biliyor musun?
O zaman bu bölüm şey yapalım mı? Seninle bir keşfe çıkalım mı?
Aynen biraz keşfedelim. Sonuçta diamondları falan topladık. Gerçi sen şey yaptın değil mi? Diamond set yaptın ama.
Abi bende set var. Bu arada o zaman bak, uzaklaşacaksak ben burada bir F3'e bastım. Koordinatlar bunlar. Bir sonraki bölümde bakarız buna.
Aynen.
Sıkıntı yok.
Aynen arkadaşlar. Biraz böyle çevreyi keşfedelim istiyoruz. Çünkü direkt maden şekli falan yaptık.
Aynen.
Çok fazla çevreye bakamadık. En azından
Yalnız abi biz var ya bu bölüm, yani bu seride çok hızlı geliştik seninle.
abi öküz gibi geliştik. Nether'a gittik. Diamond set çektik. Bilmem.
Sen
Yani bayağı bir şeyler yaptık yani.
neredesin abi?
Abi ben Wolverine dağlarının oradayım.
Wolverine dağları. <laughs>
Wolverine dağlar. Wolverine diyeceğim.
Wolverine geçer.
Aynen.
Abi ben de oradayım. Sen neredesin cidden?
Yok lan bizim atladığımız dağda değilim. Sen nereye gittin ya?
Bizim atladığımız yerdeyim.
Yok orada değilim. Bizim atladığımız yere bak şimdi.
Ya gözünü seveyim bir bekle ya.
Bizim atladığımız yeri arkana al.
Tamam.
Dimdirek gel. Yani eve doğru.
Ha, eve doğru geleyim.
Geleyim eve doğru. Aa bu ne lan?
Eve doğru. Ah gördüm. Kayboldun. Gördüm.
Yok yok gel abi. Biz şunu keşfetmiştik galiba değil mi? Burada bir tane balıkçı şeyi vardı.
<laughs> Abi neyse. <laughs>
Oynadıkça şeyi abi.
Hayır, ne keşfetmek isterdin şeyi geldi de aklıma.
Za.
Za X'te.
<laughs> Abi bak Wolverine dağlarına gidiyoruz. Hatta bu bölümün ismi Wolverine Dağları olsun.
Aynen Wolverine Dağları. Bu dağın ismi Wolverine Dağları mı şimdi?
Aynen abi kesinlikle.
Abi bir tane dağ var, sen dağlar diyorsun.
Abi olur mu ya? Bunun arkası hep dağ. Ben biliyorum ya. Buraya geldim.
Buralar eskiden hep tuttuktu değil mi abi?
Aynen.
<laughs>
<laughs> Oğlum çok banal espriler yapıyorsun ya.
Ya yeni kelime öğrenmiş <laughs> bana burada satıyor ya.
<laughs> Banal, banal espriler.
Banal espriler falan.
Yo banal yeni değil ki abi.
Abi sen yeni öğrenmedin mi?
Sen yumurtaya gakka derken ben banal diyordum.
<laughs> Ben yumurtaya gakka demedim abi hiçbir zaman.
Abi o zaman aynen atlıyor muyuz Cem?
<laughs> Atlıyor muyuz? Abi önden sen atla.
Hop! Lan düştüm.
Ölme.
Ah! Ya ulan. Bekle beni Cem. <laughs> Geliyorum oğlum öldüm ya.
Ya
Ya bir bloktan taklaya gelen adam ya. Başka hiçbir şey demiyorum ya. Bir blok ya.
arkadaşlar. Oldu mu şimdi? Oldu mu şimdi abi?
Ha, atlayacağım atlayacağım diyordun. Ne oldu şimdi? Ha?
Bak ne oldu şimdi? Hadi geri geliyorum da evi kaybettim.
Yok yok evi kaybetmene gerek yok. Orada bekle ben geliyorum abi. Wolverine dağlarını görüyorum şu an.
Abi gelebilecek misin?
Geliyorum geliyorum.
İyi tamam, ben Wolverine dağlarında bekliyorum seni.
Abi ben dağların eteğinde taklaya geldim yalnız. Tam atlarken böyle bam!
Hayır ya 2 metrelik yerde öldüm bir de ya. Biraz düşüp ölseydin en azından havan olurdu.
Olur mu abi? Ya bayağı bir indim ya.
Olur abi.
<laughs> Olay abi.
<laughs> Olay abi.
<laughs>
Abi hadi gel artık, bekliyorum ya.
Abi geldim de öldüğüm yeri bulmaya çalışıyorum.
Ha senin bir sürü item vardı değil mi?
Tabii tabii onları alacağım ya. Oğlum biraz
Ya bu arada benim de üstüm dolu ya.
üstün dolu mu? O zaman altına doldur. <laughs> Ama bir espri yapar ama ya. Ya deli bir espriydi bak çok boş bir anını yakaladım Cem.
Abi elimde bıçak var bak.
<laughs> Seni bıçaklarım bak.
<laughs> Bu arada arkadaşlar o bıçağın burada ne işi var onu ben de bilmiyorum.
<laughs> Abi şimdi Cem oğlum ben kaybettim ya.
<laughs> Abi yanındayım şu an.
Tamam biliyorum da benim şey nerede abi?
Adam beni umursamıyor ki, eşyanın peşinde.
Abi aynen ya. Ne yap?
Abi ne vardı? Değerli bir şey var mıydı?
Vardı tabii oğlum Diamond kılıcım falan vardı.
Ben şuradan atlasam ölmem herhalde, aynen.
Şurası abi tam şurasının üstü Cem.
Abi ben bakıyorum şimdi bir sağa sola da herhalde buralarda yok ya.
Abi bulacağız bak bulacağız. İyi seyret.
Burada bir inek var.
Hadi.
Ya abi bulmak zorunda değiliz. Sana yaparız yenisini.
Yok yok yukarıdayım abi bak yukarı çık. Cem yukarı çık abi.
Dur. Sen şimdi oradan atlamadın ama biraz daha bu taraftan atladın.
Aynen aynen. Yukarı çık abi.
Ben şimdi bakıyorum abi.
Hah gel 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 burada. Burada gel.
Hoppa. Tamam abi suya atlıyorum. Hoppa. Tamam.
Çabuk gel, çabuk gel, çabuk gel.
Çabuk gel abi patlamasın onlar ya. Gözünü seveyim. Ben onları yapacağım diye ne kadar çok uğraştım biliyor musun?
Bu arada portal silahın da orada duruyor bak abi, onu kaybetme.
Tamam. Portal Gun.
Hadi. Portal gun. Ama bu oyuna cidden yenilik getirdi ya.
Kesinlikle abi. Hop aldık mı hepsini? Hop. Taktik.
Ya orada bir daha <laughs> ölsen ne gülerdim.
Aynen. Abi yalnız bir saniye.
Ha.
Kılıcım nerede benim? Yukarıda kaldı o.
Bende değil. Abi bende fazladan kılıç var, vereyim mi?
Diamond mı?
Yok taş.
Yok abi ne yapayım ben taş kılıcı. Yukarıda ben bak görüyorum. Ha gördüm gördüm.
Ya sen de.
Gördüm Cem gördüm Cem.
Al gel abi, al gel. Gözünü seveyim, keşfe çıkacağız, çıkamadık.
Oo abi. Oo! Tamamdır.
Güzel, gel abi. Şimdi dümdüz gidiyor muyuz buradan?
Abi aynen dümdüz gidebiliriz Cem.
Oo, burada kanyon var abi. Biz burayı keşfetmiş miydik?
Kamyon mu var?
<laughs> Kamyon.
<laughs> Biliyorum oğlum hemen ikinci.
<laughs> Kanyon.
Ya espri yapıyorum oğlum ya.
Ya ne bileyim, ben de gerçekten anlamadın sandım abi, olamaz mı?
Yok be abi. Kanyon ne olduğunu biliyorum be Cem.
Abi kanyon nerede? Ulan yağmur başladı ya.
Kanyon en çok Amerikanya'da bulunur.
Evet abi.
Hatta Amerikanya'nın o kanyonları meşhurdur. Gel abi.
Aynen değil mi? Böyle şey turuncu turuncu oluyor hatta.
Tabii tabii yani baya baya. Hatta onların bir ismi vardı. Franklin kanyonları mıydı? Salladım şu an.
Yok <laughs> salladı.
<laughs> Franklin. Franklin GTA'daki Franklin değil mi oğlum?
Trevor kanyonları.
<laughs> Trevor kanyonları abi.
<coughs> O arkadaşlar, o kanyonların ismini bilen varsa yazsın lütfen.
Allah. Aynen ya.
Gel abi buradan beni takip et.
Wolverine kanyonları. XT XT XT.
Uzun zamandır çekmedik ki bu seriyi. Bir şey olmuş abi.
Aynen, aynen ya.
Bu arada sende yemek var mı? Vereyim mi?
Esprilerin seviyesi düşmüş. Yo ben demek var ya niye veriyorsun ki abi?
İyi, almazsan alma.
<laughs>
Bir gün bana ihtiyacın olur ama.
Olmaz ya.
<laughs> Tamam, sen bilirsin.
<laughs>
Abi şu... Bir dakika. Oha, gelsene be.
Oha. Burası ne lan?
Buralar niye dümdüz?
Aynen.
Bir gelsene bak bak bak. Gel abi.
Tamam.
Bak burası dümdüz.
Evet.
Bir takip et. Bak şurası da dümdüz.
Sanki bir şey kesmiş burayı değil mi?
Sanki bir burada kayma olmuş böyle.
Bence bir program hatası var.
<laughs> Aynen.
Minecraft hatasını bulan iki noob.
Aynen, Minecraft'ta hata bulduk o.
Oo,
Abi cidden değişik bir yer. Bak buralar da dümdüz.
aynen abi. Çok farklı yerlere gelmedik mi ya?
Bildiğin bildiğin bozuk burası ya.
Aynen. Minecraft bozulmuş arkadaşlar.
Minecraft'ı bozduk. Bu arada yeni versiyon ne zaman çıkıyor abi, biliyor musun?
1.8.9 oynamıyoruz değil mi henüz?
Yok abi. Ben ama 1.9'u soruyorum sana.
Çıktı o ya.
1.8.9 çıktı mı bilmiyorum da.
Ha, pardon. 1.8.9 çıktı. Şu an 1.8.9'da oynuyoruz da.
1.9'u soruyorsun değil mi? Şey bu kalkan falan craft ediyorsun.
Aynen. Ya bilmiyorum, ediyor musun etmiyor musun, hiç bakamadım onlara da.
Onda kılıç kalkan olayı da varmış Cem ya.
Kılıç var zaten. Kalkan dediğim bayağı bildiğin ayrı bir item mı olacak?
Aynen aynen. Kalkan yapacaksın. Mesela sağ klikte kalkanı çıkartacak falan filan.
Şu an mesela sağ klikte kılıç yapınca o bizi korumuyor mu? <laughs> O bizi korumuyor mu?
Büzü. <laughs> Görünmüyor mu? Bir şey görünmüyor.
Bu arada mouse'umun pili bitiyor arkadaşlar.
Ciddi misin?
<laughs> Aynen, gidemiyorum.
Ne taktik bir bölüm oldu ya.
<laughs> Aynen, adam öldü sonra. Abi burada bak bozukluk var cidden.
Oha. Burada evet ya, Minecraft'ı bozduk.
<laughs> Adam jacuzzi yaptı kendine.
Aynen ya. Şuraya bakar mısın ama çok ilginç yerler var.
Ciddiyim. Neyse, koordinatları aldık. Almasaydık kaybolurduk da.
Koordinat Konya yolu.
Konya yolundayım.
Za.
Za. Hop hop.
Ne oluyor lan Ender abi? Şşt, Ender abi ne haber?
Gel buraya gel. Seni bir öldüreyim ben.
Ya bunlar böyle trip yapıyorlar ya.
<coughs>
Beni sinir ediyorlar Cem ya.
Abi ne yapıyorlar?
Trip trip işler ya. Hop hop.
Niye abi? Ben severim ya Enderman'leri.
Bak, maymun gibi sekiyorum ya. Abi bir dakika.
Aynen. Peşindeyim İsmail.
<laughs>
Ağaçların tepesindeyim ben, haberin olsun.
Tamam ben de öyleyim.
Abi bir şey diyeceğim. Şimdi bence ne yapalım biliyor musun?
Evet Cem. Sence Cem?
Biliyor musun?
Hayır bilmiyorum abi. Nereden bileyim söyle.
<laughs>
<laughs>
Sinirim bozuldu ya. Abi bence bak, geri dönmeden önce güzel bir yer bulalım. Oraya da küçük bir yerleşim yapalım.
Sinirini tamir ettireceğim. Bozuldu dedin ya. <laughs> Tamam abi kamp kuralım diyorsun yani.
Kamp kurmaktan daha büyük bir şey yapalım abi.
O zaman kuru kampalım. <laughs> İğrencim ya. <laughs> Error verdi adam ya. Mavi ekran şu an.
Arkadaşlar
<laughs>
gerildim.
Lan ya.
<laughs> Yemin ediyorum gerildim ya.
Abi bu ne oğlum? Niye atıyorsun? Bol mu buldun bu kürekleri ya?
Abi bir bakar mısın o küreğin damage'ine? Şey damage değil, durability'sine.
Oo bitmiş lan.
Ya şimdi anladım.
Neyse ben alıp kullanırım onu.
Abi ben şimdi şuradan biraz ağaç topluyorum. Hatta sen de topla abi.
Tamam. Hatta ev yapalım değil mi?
Tabii tabii, bir ev yapalım. Böyle ne denir? Gözlem evi yapalım abi.
Aynen arkadaşlar biz buraya kadar geldik. Yani Taklacı was here.
Abi onu da yazalım hatta bir tabelaya.
Aynen. Taklacılar was here falan. Ama taklacis mi oluyor?
Aynen. Ya abi bilmiyorum ki.
Ama taklacis yazarsak taklacinin buradaydı gibi bir şey.
Ya o ama o üstte apostrof s koyman lazım.
Apostrofe.
<laughs>
Ya ben ne çok anlarım ya. Abi çek bana oradan bir apostrof vest.
Ya şey abi böyle üstte kesme işareti koyarsan taklacının yeri gibi oluyor.
Ha.
Aa. <laughs>
Kesme işareti koymayacaksın o zaman.
Tabii aynen koymayacağız. Taklacılar buradaydı.
Aynen. Taklacız was here. Ne oluyor lan? Oğlum bir ses geliyor lan buradan.
Abi bir...
Abi buraya yapalım bak şu alana, küçük alana.
Ya bu kadar da sıkışık bir yerde olmasın. Bir daha gelirsek bulalım abi.
O zaman
Bu arada ben konuşamıyorum ya.
Fukushima dağlarına gidelim.
Oo Fukushima.
<laughs> Aynen.
Japonya'da değil miydi orası?
Yo, kafadan attım oğlum. <laughs>
Yok var abi öyle bir yer.
Yok lan, Fukushima diye bir yer var mı?
Var tabii ya, olmaz mı?
Allah Allah, kafadan attım biliyor musun?
<laughs> Adamı ama olmaya da bilir. Dur bir dakika. Fuji dağları mıydı o?
Ne oğlum, Fujitsu mu lan bu? Fuji.
Jiu-Jitsu.
Jujitsu. Ya biz en iyisi o zaman buraya
Dere kenarına yapalım.
dere kenarını yapalım abi. İsmini de ne koyalım? Bu yok ya.
Greenwich Gözlem Evi.
Metal Gear Solid'i yapan adamın ismi neydi?
Hideo Kojima.
Ha, Kojima'yı bir koyalım.
Niye?
Za.
Niye abi?
<laughs> Bilmem. Yani Fukushima'dan gelme ya o da. O Çin, Japon muydu lan o herif?
Selim abi. <laughs> Japon abi ayıp ettin ya.
Ah, gel gel bak buraya ev yapalım.
Oo adam şekil şekil yerler buluyor.
Aynen gel gel. Yok yok oraya girme abi. Oraya.
Ama şey yapalım abi. Bunun burasına çıkışına bir kule gibi bir şey yapalım da belli olsun.
Tamam tamam yaparız abi onu. Bak şimdi. Çok şekil bir şey yapacağım Cem.
Bence Selim abi şu an.
Bak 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 abi.
<laughs> Abi.
Harika bir şey yapıyorum. Bak.
Dur dur oradan çekme abi. Duvarı nasıl yapacaksın? Şöyle mi?
Hayır bak şimdi bak bak. Aynen aynen.
Ha tamam anladım. Hop mouse.
Gördün mü abi? Şekil oldu bak burası.
Yalnız bu kumları toplamak lazım.
Tamam toplarız abi. Ne bağırıyorsun?
Yo ne bağıracağım sana ya.
Ya ne bağırıyorsun ya? Bak şimdi.
Yo niye bağırayım ki?
Hop hop.
Ya bu arada şu yağmuru ben kapatsam mı abi? Çok rahatsız oldum ya.
Niye ya? Yağmur güzel.
Ya yağmur güzel bir şey de yani şu oyunda sinirim bozuluyor biraz artık.
Niye abi?
Ne bileyim abi artık yaşlandım çekemiyorum.
Yağmura atarlanan adam.
Yoksa abi gerçek hayatta ben severim ya yağmurlu böyle.
Mesela Tunç da şeyleri kesiyor ya abi. Oldu yani olur olmadık şeylerde tam böyle yapıyor. Yani. Hani Tunçal Tan. Mesela Tunçal Tan diyorsun. Tunçal Tan diyor.
Ne alaka şimdi?
Yok ya şimdi o aklıma geldi. Şimdi troll adam diyorum mesela. Troll adam diyorum ben Tunç'a mesela. Troll at. Devamını getir abi. Troll at. <laughs> Yemedi. Ben onu bir gün yemiştim işte. <laughs> Oğlum yemiştim ne yapayım?
<laughs> Ben onu yedim biliyor musun Cem? Ya 3 gün uyku uyuyamadım onun yüzünden.
Abi.
<laughs> Abi.
Abi bildiğin kameraya bakıyorum kıpkırmızı oldum.
<laughs> Ama ben onu yedim bir gün işte Tunç'tan.
Bayağı videoda mı oldu bu?
Ha, aynen ikide bir troll at, troll at diye. <laughs> Ben de devamını getirdim.
Abi tamam.
Ondan sonra sıkıntı oldu. Ondan sonra benim jeton düştü yani. Düşün yani.
<laughs> Abi.
<laughs> Öyle oluyor abi bazen işte.
Hayır yani ne yorum yapsam bilemedim ya. Ne?
Yapma boş ver. Yorum yorum yapma. Boş.
Ama iyi ki yemedim yani şu an.
Aynen. Yiyecek miydin?
Az kalsın yiyecektim abi.
Vay be ulan. <laughs>
<laughs> Ya ben bir şey demiyorum ya.
Ulan Tunç ya.
Ben aynen adam.
Hop lan.
Bu arada Tunç'la da abi geçen konuştuk, dün konuştuk.
Hı hı. Ne diyor abi?
Ya bu bana bir trip böyle bir şekil şukul işler, anladın mı?
Ya abi Tunç var ya. Zaten ya abi ben Tunç'u zaten sevmiyorum ya.
Değil mi? Aynen aynen. Ya hiç adam ne ki yani şimdi?
Ya çok gıcık gıcık bir herif ya.
Ya terbiyesiz biri yani böyle işte.
Aynen. Ya bu kadar terbiyesiz bir adam olmaz ya. Diyorum yapma bunu kardeşim yapma yapacağım abi.
Yani ben de
Sen ne karışıyorsun abi?
bilmem ne bilmem ne.
Oğlum diyorum adama yapma yani. Yapma kardeşim. Yapma ya.
Yapıyor değil mi ama?
Ya abi Tunç'un zaten yani özellikle yapma dediğin şeyi yapıyor zaten adam. Yap desen yapmaz yani. Böyle terbiyesiz terbiyesiz hareketler falan.
Ya yok abi ben bıktım artık bu işlerden.
Ben de bıktım ya.
Bırak Allah aşkına ya.
Aynen ya bırakalım gitsin ya.
Abi <laughs> gel buraya.
Güzel bir ev yaptık ama ha.
Bir dakika bu. Ha o şekil yapacaksın.
Abi nasıl ama bak buraya da bir tane kapı koyacağım.
Abi bu üstü komple düzlesene.
Hayır ya güzel baksana ne kadar güzel.
Abi hayır hayır bir düzlesen. Fikrim var çünkü.
Neyi düzleyeyim?
Şurayı gel.
Ha sadece üstü mü?
Ya yok onu düzleme abi. Orayı değil. Bak oraya koy. Aynı şekilde koy abi.
Tamam.
Geri kalan boşluklara da koy.
Nasıl ya? Ha tamam okey.
Bunun üstüne de kule çekelim. Upuzun bir kule yapalım abi.
Ha buradan çıkalım değil mi?
Uzaktan görünsün amaç o çünkü.
Tamam abi o zaman okey.
Yani çıkmasak da olur da. Ben kömür yapıyorum. Bu kömürlerle torç yapacağım. Bu arada Minecraft oynamayı da bayağı bir unutmuşum galiba.
Ben de bir kapı yapacağım abi. Hoppa. Oo çok güzel oldu be Cem.
Dur bakayım abi.
Bak nasıl sığındık buraya hemen ya.
Değil mi? Sığınma evi gibi oldu.
Aynen. Gayet de güzel oldu.
Bunun...
Aa! Su bastı evimize.
Hayda. Hayda.
Ya su bastı Cem. Ben orayı şey yapacaktım ya. Tahtayla kapatacaktım.
Dur abi sen orayı kapat.
Kapattım.
Malzemen var mı?
Var var.
Tamam süper abi. Sen hallet oraları. Süper.
Şimdi bunun amacı zaten güzel görünsün falan değil. Uzaklarda da böyle yer yer evlerimiz olsun.
Aynen biz buraya geldik gibisinden. Böyle bir şekil şukul işler falan.
Hatta abi sen tabelayı yapsana.
Tabelayı yapayım abi hemen. Hop hop.
Yap, oraya yazımızı yazalım.
Vay be. Lan ne kadar güzel oldu be. Ben burayı çok sevdim ha.
Aynen aynen. Yalnız bunun şeyi nasıl yapsak ya? Kuleyi.
Niye abi?
Direkt dümdüz blok çekeyim mi abi yukarı doğru?
Çek abi.
Ya amaç görünmesi zaten arkadaşlar. Bir şeyimiz yok. Bir şekil şukul yapacağız diye bir olay yok burada.
Aynen aynen. Aynen öyle.
Böyle uzaktan baktığımızda görünmesi. Bu arada bende çanklar hala kapalı galiba. Bir açmadım gitti ya.
Bence de abi sen o çankları bir ara aç.
Ben şunu da şöyle bir anten misali.
Yalnız burası da tam böyle deniz kıyısı oğlum var ya bak harbiden yeni ev yapabilirim buraya.
Hop. Güm.
Oğlum deniz kıyısı lan ne güzel bak.
Abi biz buraları değerlendirelim. Hatta ben buranın da koordinatını açtım.
Hı hı.
Lazım olduğunda buraya da geliriz. Şimdi burada bundan sonraki birkaç bölümü herhalde burada geçiririz değil mi abi?
Aynen. Aynen birkaç bölümü burada geçiririz arkadaşlar. Bence de yani zaten ne oldu lan?
Hop! Ulan nasıl korktum ya. Terbiyesiz herif.
Ne oldu ki?
Ya iskelet ağacın altında.
Ağaç var mı sende?
Abi var gel.
Nerede abi?
Sen bir şey diyordun, ben lafını kestim ya.
Ya şimdi ben bir tane tabela yapacağım buraya.
Ha tamam yap abi. Aa bende var gel. Direkt tabela vereyim sana.
Ver abi. Taklacı was here.
<coughs>
Aynen.
Bekliyoruz sabırla ve şefkatle bekliyoruz.
Şefkat ne oğlum ya?
<laughs> Ne bileyim abi.
<laughs> Taklacı was here.
Vaz Here.
Here.
Vay böyle mi yaptın abi?
Aynen abi nasıl?
Güzel. Oradaki E olabilirdi ama şimdi yine her şeyi eleştiren adam gibi oldu.
Taklacı. Aa bir dakika lan.
Takla JS olabilirdi bence abi ama yani sen bilirsin.
Taklacı yes. Gel buraya. Buraya gel. Tamam abi yapıyorum.
<laughs> Güzel oldu, güzel ya. Şu kule falan dandik olmuş olabilirdi. Dediğim gibi düzeltiriz bunları sonradan. Ki buralar bizim ana base'imiz değil.
Aynen abi. Şimdi nasıl oldu Can?
Dur geliyorum abi, acıktım.
<laughs> Öldüm. <laughs> Bölümün sonu. <laughs>
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. <laughs> Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.
Taklaya geldim.